Değerli öğretmen arkadaşlarım merhabalar. Anayasa derslerine yasama konusuyla devam ediyoruz. Bugünkü konumuz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görev ve yetkileri. Kanun nasıl yapılır? Bir de milletler arası anlaşmalar. Bu üç konudan bahsedeceğiz, dersimizi bitireceğiz. Değerli arkadaşlarım, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görev ve yetkileriyle ilgili Ö S Y M soru yapıyor. Yani hem E K Y S'de yapıyor, hem de görevde yükselme sınavlarında yapıyor. Muhtemelen A G S sınavında da yapacaktır. Evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görev ve yetkileri arasında hangisi bulunmaz şeklinde bir soru kalıbı Ö S Y M'nin var. Bunu sınavlarda karşımıza çıkar. Denemelerde, testlerde karşımıza mutlaka çıkacaktır. Evet, şöyle bir soru geldiğini düşünün. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görev ve yetkileri arasında hangisi bulunmaz şeklinde bir soru geldiğini düşünün. O yüzden bizim bu maddeleri bilmemiz lazım. Başlayalım. Üç tane önemli kritik nokta var. Bunları söyleyeceğim, bunları uyaracağım. Mutlaka Ö S Y M bunları size deneyecektir arkadaşlar. Yani bunları sorularda kullanacaktır bu üç noktayı. Öncelikle başlayalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin en temel görevi kanun koymak. Yani kanun yapmak. Yani yasa yapmak. Yasa yapmak, yasayı değiştirmek veya yasayı kaldırmak ya da kanunu koymak, değiştirmek ve kaldırmak şeklinde şıklarda olur arkadaşlar, tamam mı? Bütçe ve kesin hesap kanun tekliflerini görüşmek ve kabul etmek. Değerli arkadaşlar, ilk kritik noktamız burası. Bütçe ve kesin hesap kanun tekliflerini görüşmek ve kabul etmek meclisin görevi. Ama meclise bu kanunu teklif eden kim? Cumhurbaşkanı. Soru şöyle derse, bütçe ve kesin hesap kanun teklifini meclise sunar. Kim sunar derse Cumhurbaşkanı sunar. Ama bütçe ve kesin hesap kanun tekliflerini görüşen ve kabul eden kim derse Türkiye Büyük Millet Meclisi. Yani meclise teklifi Cumhurbaşkanı sunuyor. Mecliste Cumhurbaşkanı'nın bu teklifini görüşüyor ve kabul ediyor. Tamam mı arkadaşlar? Bütçe ve kesin hesap kanun teklifi. Bu önemli. Geçiyoruz diğerine. Para basılmasına karar vermek. Bu meclisin kararı, kararı arkadaşlar. Yani para basılmasına kim karar veriyor? Meclis karar veriyor. Para basılmasına karar vermek diyor. Bakın, para basmak demiyor. Para basmak meclisin görevi değil. Para basılmasına karar vermek. Karar veriyor, parayı başkası, başkası basacak. Savaş ve barış ilanına karar vermek. Yani savaş ilanını kim çıkarıyor? Türkiye Büyük Millet Meclisi. Milletler arası antlaşmaların onaylanmasını uygun bulmak. Değerli arkadaşlarım, burası da çok kritik ve önemli. Milletler arası antlaşmaların onaylanmasını uygun bulmak meclisin işi, ama milletler arası antlaşmaları kim onaylar? Cumhurbaşkanı onaylar. Soru şöyle gelirse, milletler arası antlaşmaların onaylanmasını uygun bulmak derse meclis. Ama milletler arası antlaşmaları kim onaylar derse Cumhurbaşkanı. Tamam. Genel ve özel af ilanına karar vermek.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yabancı ülkelere gönderilmesine veya yabancı silahlı kuvvetlerin Türkiye'de bulunmasına izin verme yetkisine Türkiye Büyük Millet Meclisi. Yani Türk askerinin Irak'ta bulunmasına, Suriye'de bulunmasına, Libya'da, Somali'de, Bosna'da, Kosova'da, Libya'da bunun gibi yerlerde bulunmasına kim karar veriyor? Türkiye Büyük Millet Meclisi tezkere çıkarırsa askerimiz gidip orada görev yapabilir. Tamam mı arkadaşlar? Yani bu, bu kararda yine meclis veriyor. Olağanüstü hal ilanı kararını onaylar, uzatır, kısaltır, kaldırır. Kim? Meclis. Peki olağanüstü hal ilanını kim yapar? Yani olağanüstü hal ilan ediyorum diye kim der? Cumhurbaşkanı der. Arkadaşlar Cumhurbaşkanı olağanüstü hali ilan eder. Meclis bu kararı onaylar, uzatır, kısaltır veya kaldırır. Evet, kamu baş denetçisini meclis seçer. Daha önce bahsetmiştim. Önemli. Bir de Yüce Divan'a sevk etme var. Yani Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanları Yüce Divan'a kim sevk eder? Meclis sevk eder arkadaşlar. Yüce Divan'da bunların yargılamasını kim yapar? Anayasa Mahkemesi yapar. Seçeneklerde gelirse diye aldım. Ancak şu önündeki kırmızı not olan yerler önemli arkadaşlar. Bunları bilmemiz lazım. Sorularda gelir. Hemen bir soru bakalım. Evet, Ö S Y M'nin kullandığı bir kalıp Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görev ve yetkileri arasında hangisi bulunmaz diyor. Kanun koymak, kanunu değiştirmek ve kanunu kaldırmak kimin göreviydi? Meclisin göreviydi. Para basılmasına karar vermek meclisin görevi. Ama para basmak derse meclisin görevi değil. Bazen seçenekler onu da koyar. Milletler arası anlaşmaların onaylanmasını uygun bulmak. Evet, bakın anlaşmayı onaylamayı uygun buluyor meclis. Anlaşmayı onaylamıyor. Onaylayan kimdi? Cumhurbaşkanıydı. Uygun bulmak dediği için meclisin görevi doğru. Genel ve özel af ilanına karar vermek. Bu da doğru, meclisin göreviydi. Olağanüstü hal ilan etmek. Değerli arkadaşlarım, olağanüstü hali kim ilan ediyordu? Cumhurbaşkanı ilan ediyordu. Meclis bu ilan kararını ya onaylıyordu, uzatabiliyordu, kısaltabiliyordu veya da kaldırabiliyordu. Cevabımız E seçeneği. Evet, şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yetkileri bittiğine göre artık kanun teklifleri ve kanun nasıl yapılır mecliste bunu konuşacağız. Değerli arkadaşlarım, mesela öğretmenlik meslek kanunu çıkardı değil mi mecliste? Bu kanun nasıl çıkarıldı? Usul ne? Yani kanun yapma usulünü göreceğiz. Bazen sorularda gelir. Yani A G S'de ve E K Y S'de temel bilgiler soru yapılır. Buradan bazı şeyler soru yapılabilir, o yüzden aldım. Kanunların teklif edilmesi ve görüşülmesi konusu var. Öncelikle anayasada alan, olan metni aldım. Daha sonra bir özet yapacağım. Bir şema yaptım. Orada özetleyeceğim. Buyurun bakalım, kanun teklif etmeye milletvekilleri yetkili. Demek ki kanun çıkartmak için Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir milletvekili gidip ya ben öğretmenlik meslek kanunu teklifinde bulunmak istiyorum deyip kanun maddelerini yazıp meclise teklifte bulunabiliyormuş. Yani bir milletvekili bile teklifte bulunabiliyormuş. Demek ki kanun teklif etmeye kim yetkilidir? Milletvekilleri yetkilidir. Cumhurbaşkanı değil, bakanlar değil.
Meclis başkanı değil. Tamam mı arkadaşlar? Herhangi bir bürokrat değil, milletvekili. Kanun tekliflerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülme usul ve esasları iç tüzükle düzenlenir. Bazen sorularda gelir arkadaşlar. Kanun tekliflerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülme usul ve esasları iç tüzükle düzenlenir. Yani kanun nasıl görüşülür, nasıl kabul edilir, hangi çoğunluk lazım? Bunları hangi, ne belirliyormuş? İç tüzük belirliyormuş, tamam mı? Geçelim kanunların Cumhurbaşkanı yayınlaması. Diyelim ki bir kanun teklifinde bulundu bir milletvekili. Öğretmenlik meslek kanunu teklif etti milletvekili. Mecliste bu görüşüldü. Milletvekillerinin çoğunluğu dedi ki tamam bu kanun kabul olsun dedi. Kanun kabul edildi. Kime gidiyor? Cumhurbaşkanı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nce kabul edilen karar kanunları on beş gün içinde yayınlar arkadaşlar. Yani Cumhurbaşkanı'na gidiyor. Cumhurbaşkanı da bu kanunu inceliyor. Tekrardan bunu ya onaylayacak ya da yani ya yayınlayacak ya da tekrar meclise gönderecek. Diyelim ki e, Cumhurbaşkanı'na giden kanun Cumhurbaşkanı onayladı, yayınlamayı kabul etti. on beş gün içinde yayınlıyor. Bu soru olarak gelir arkadaşlar. Kaç gün içinde yayınlar der. Yani Cumhurbaşkanı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kabul edilen kanunlar kaç gün içinde yayınlar diye bir soru sorulur. O da on beş gün içinde arkadaşlar. Unutmayacağız, tamam mı? Bu sayfayı özetleyecek olursak kanun teklifini kim sunuyor? Milletvekili. Kanun teklifleri mecliste görüşülüyor. Cumhurbaşkanı'na gidiyor. Cumhurbaşkanı kaç gün içinde yayınlıyor? on beş gün içinde yayınlıyor arkadaşlar. Tamam mı? Evet. Kanunların Cumhurbaşkanı'nca yayınlanması anayasada şöyle düzenlenmiş. Diyor ki Cumhurbaşkanı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nce kabul eden kanunları on beş gün içinde yayınlar. Değerli arkadaşlarım, peki Türkiye Büyük Millet Meclisi diyelim ki bir kanunu kabul etti. Yani bir milletvekili kanun teklifinde bulundu. Meclise geldi. Meclisteki milletvekilleri elini kaldırdı. Çoğunluk onayladı diyelim. Kanun yasalaşmak için Cumhurbaşkanı'na gitti. Cumhurbaşkanı eline aldı, kanunu inceledi. Dedi ki ya bu kanunda şu hatalar var. Bence buralar uygun değil dedi. Kanunun tamamını veya bir kısmını tekrar meclise gönderebiliyor mu? İncelenmesi için. Evet, gönderiyor arkadaşlar. Şöyle, yayımlanmasını kısmen veya tamamen uygun bulmadığı kanunları bir daha görüşülmek üzere bu hususta gösterdiği gerekçeyle birlikte aynı süre içinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geri gönderir. Yani Cumhurbaşkanı'nın öyle bir yetkisi de var. Meclisten gelen her kanunu yayınlamayabilir. İsterse bazı kanunların diyelim ki on beş maddeden oluşuyor bir kanun. üç maddesini beğenmedi. Ya da üç maddesini anayasaya aykırı buldu veya başka bir sebepten dolayı gerekçesini de belirterek tekrar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne o kanunun tamamını gönderir. Der ki işte şu üç maddeyi tekrar görüşün. Veya bu kanunu tekrar görüşün. Tamamını tekrar görüşün diyebilir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne o kanunu yayınlamadan tekrar Cumhurbaşkanı gönderebiliyor mu? Gönderebilir.
Cumhurbaşkanınca kısmen uygun bulunmama durumunda Türkiye Büyük Millet Meclisi sadece uygun bulunmayan maddeler görüşebilir. Bütçe kanunları bu hükme tabi değildir. Yani arkadaşlar diyelim ki Cumhurbaşkanı on beş maddelik bir kanun geldi önüne. Bu kanunun üç maddesini beğenmedi. Dedi ki bu kanunu alın, şu üç maddeyi tekrar görüşün, gerekçesini yazıp Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geri gönderdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi tekrar o üç maddeyi görüşecek. Tekrar o kanunu Cumhurbaşkanı'na gönderecek. Tamam. Türkiye Büyük Millet Meclisi geri gönderilen kanunu üye tam sayısının salt çoğunluğuyla aynen kabul ederse kanun Cumhurbaşkanı'na Cumhurbaşkanı'nca yayınlanır. Meclis geri gönderilen kanunda yeni bir değişiklik yaparsa Cumhurbaşkanı değiştirilen kanunu tekrar meclise geri gönderebilir. Yani arkadaşlar diyelim ki on beş maddelik bir kanun Cumhurbaşkanı'nın önüne geldi. Cumhurbaşkanı baktı, ilk üç maddeyi beğenmedi. Dedi ki şu şu gerekçelerden dolayı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geri gönderiyorum. Bu kanunu tekrar inceleyin, değişiklikler yapın, bana tekrar geri gönderin dedi. Meclis on beş maddelik kanunu aldı, inceledi. İlk üç maddeyi değiştirdi ama dedi ki ya bir madde daha ekleyelim dedi. Kanunu birazcık değiştirdi. O zaman arkadaşlar Cumhurbaşkanı o kanunu yayınlamak zorunda değil. Tekrar geri gönderebilir. Çünkü kanun yapısı değişti değil mi? Değişiklik yapıldı kanunda. Madde sayısı arttı. O yüzden Cumhurbaşkanı tekrar geri gönderebilir. Ama meclis sadece Cumhurbaşkanı'nın hatalı dediği yerleri görüşseydi, o ilk üç maddeyi görüşseydi, Cumhurbaşkanı'na gönderseydi, Cumhurbaşkanı bu sefer yayınlamak zorundaydı. Tamam. Bunu zaten biraz sonra özetleyeceğim. Şöyle bir özet yaptım arkadaşlar. Kanun yapım özeti. Şimdi bir numaradan başlayalım. Teklifi kim veriyor? Milletvekili veriyor değil mi? Bir milletvekili veya üç milletvekili, beş milletvekili bir teklif verdi. Bir kanun teklifi. Öğretmenlik meslek kanunu teklifini verdi. Teklifi önce meclise gelmeden önce, yani meclis genel kuruluna altı yüz milletvekilinin olduğu salona gelmeden önce bir inceleniyor. Çünkü abuk sabuk bir teklif de olabilir değil mi? Ya da o kanunla ilgili, o teklifle ilgili daha önceden bir kanun yapılmış olabilir. Anayasaya aykırı olabilir. Ve o yüzden o kanun teklifi öncelikle ilgili komisyonda incelenir. Konusu eğitimle olduğu için mecliste komisyonlar vardır arkadaşlar. Mesela Gençlik Spor ve Eğitim Komisyonu, işte Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı ile ilgili bir komisyon, Maliye Bakanlığı ile ilgili bir komisyon, Dışişleri Bakanlığı ile ilgili bir komisyon gibi. Yani alanlara göre milletvekilleri komisyonlar oluşturur, kanun teklifleri orada incelenir. Diyelim ki eğitimle ilgili bir kanun teklifi geldiğine göre eğitimle ilgili komisyona gider. O komisyona o kanun, kanun teklifini inceler. Ya bu teklif verildi ama der, bu kanunla ilgili daha önce bir teklifle ilgili kanun var mı? Ya da herhangi bir diğer yasalardan birisine muhalefet ediyor mu? Ya da işte anayasaya aykırı mı diye iyice incelenir. Komisyondan geçtikten sonra eğer komisyon reddedebilir. Komisyondan geçtikten sonra teklifin görüşülmesi için, milletvekillerinin görüşülmesi için Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na gelir. Hani var ya böyle altı yüz milletvekili el kaldırıyor, indiriyor, kanun yapıyorlar, orada çalışıyorlar. İşte oraya gelir.
Kanun teklifi orada görüşülür. Reddedilirse, yani kanun teklifi mecliste onay, oylamaya sunuldu. Reddedildi diyelim. Red halinde bir yıl süreyle o kanun tekrar Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na sunulamaz. Yani tekrar aynı milletvekilleri bizim kanunumuz reddedildi, teklifimiz, kanun teklifimiz reddedildi. Tekrar bir teklifte bulunalım diye bir hafta sonra gidemez. üç yüz gün sonra da gidemez. Bir yıl süre geçmesi lazım. Aynı kanunu teklif etmek için. Tamam. Tekrar ediyorum, özetliyorum. Mesela ben milletvekiliyim diyelim, bir konuda kanun çıkarmak istiyorum. İşte yerlere çöp atanlara hapis cezası vermek istiyorum. Kanun teklif ettim. Teklif önce çevre, çevreyle ilgili komisyon neyse artık oraya gider. Mecliste. Komisyon inceler. Anayasaya aykırı mı, diğer kanunlara aykırı mı diye bir inceleme yapar. Eğer uygunsa meclise sunulur benim teklifim. Mecliste bu milletvekilleri tarafından oylanır. Kabul edilsin veya edilmesin. Reddedilmesi halinde bir yıl süreyle aynı kanun tekrar meclise sunulamaz arkadaşlar. O bir yıl süreyi Ö S Y M sorularda bazen soruyor. O yüzden soruyor. Tamam mı? Bir kanun reddedilse mecliste bir yıl süreyle o kanun tekrar meclise sunulamıyor. Diyelim ki mecliste teklif ettiğim kanun, çevreyle ilgili kanun kabul edildi. Cumhurbaşkanı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, yani dört numaralı kutucu okuyorum. Cumhurbaşkanı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul eden kanunlar kaç gün içinde yayınlıyordu? on beş gün içinde yayınlıyor. Veya mecliste görüşüldü, kabul edildi ama veya on beş gün içinde yayınlamaz. Tekrar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne şu maddeleri değiştirin ya da bu kanunu değiştirin diye tekrar gönderebilir mi? Gönderebilir veya hemen yayınlayabilir. Yani Cumhurbaşkanı'nın önünde iki seçenek var. Kendine gelen kanunu hemen yayınlayabilir on beş gün içinde veya tekrar meclise görüşülsün diye gönderebilir. Tamam mı? Cumhurbaşkanı'na gelen kanun tekrar görüşülsün diye meclise gönderilebilir veya on beş gün içinde yayınlanıp yasa haline gelir. Şimdi tek yayınlanmasına bakalım önce. Yani Cumhurbaşkanı'na bir kanun geldi, çevreye ilgili bir kanun geldi. Cumhurbaşkanı <coughs> on beş gün içinde yayınladı diyelim. on beş gün içinde yayınladıktan sonra arkadaşlar şöyle bir not var. Kanunlar aksi tarih belirtilmemişse yayınlandığı gün yürürlüğe girer. Her kanunun üstünde yürürlüğe girecek tarih yazar. Mesela öğretmenlik meslek kanunun bazı maddeleri der ki şu tarihte yürürlüğe girecek. Bazı maddeler bu tarihte yürürlüğe girecek diye madde madde yazmıştır. Ama üzerinde bir tarih yoksa, yani kanun geldi, Cumhurbaşkanı yayınladı, üzerinde bir tarih belirtilmemiş. Yayınlandığı gün yürürlüğe girer arkadaşlar. Ama üzerinde bir tarih belirtilmişse, mesela öğretmenlik meslek kanunun bazı maddeleri diyor ki işte dokuzuncu ayı, iki bin yirmi beşin dokuzuncu ayında yürürlüğe girer diyor. Yani tabi bir sene sonra atıf yapmış. Bir sene sonra bu kanun bu maddesi yürürlüğe girer diyor. Üzerinde öyle bir tarih varsa kanun o tarihte yürürlüğe girer. Tamam mı? Bu önemli, bazen soru olarak geliyor. on beş gün içinde yayınlanır. Yayınlandığı gün yürürlüğe girer. Bunlar önemli. Ama üzerinde bir tarih varsa o tarihte yürürlüğe girer kanun. Evet, tekrar Cumhurbaşkanı'na dönelim. Cumhurbaşkanı'na kanun geldi. Cumhurbaşkanı baktı. Bazı maddelerini beğenmedi. Dedi ki tekrar bunu meclise gönderiyorum. Gerekçelerimi belirtiyorum.
Tekrar kanunu meclise gönderdi. Bakın keyfiyetten gönderemez. Gerekçe belirtmesi lazım. Cumhurbaşkanı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gerekçe göstererek kanunu gönderdi geri. Görüşülsün diye. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu geri gönderilen kanunu aynen kabul ederse kanun Cumhurbaşkanı'nda yayınlanmak zorunda. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi geri gönderilen kanunun Cumhurbaşkanı'nın incelediği yerleri incelediler. Değişikliği yaptılar sadece o kısımda. Tekrar Cumhurbaşkanı'na gönderdiler. Cumhurbaşkanı artık yayınlamak zorunda. Meclis geri gönderilen kanunda yeni bir değişiklik yaparsa başka bir madde ekleyebilir, çıkarabilir. Meclis geri gönderilen kanunda yeni bir değişiklik yaparsa Cumhurbaşkanı değiştirilen kanun teklifini tekrar meclise gönderebilir. Süreç tekrar baştan ele alınır. Tamam mı arkadaşlar? Evet, buradan soru ne gelebilir? Arkadaşlar kanun teklifini milletvekili veriyor. Kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşülüyor. Reddedilmesi halinde bir yıl süreyle tekrar o kanun Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne tekrar sunulamıyor. Aynı halde, aynı şekilde sunulamıyor. Değişikliklerle sunulabilir. Tamam mı? Cumhurbaşkanlığına gönderilen kanun teklifi, kanun kaç gün içinde yayınlanıyor? on beş gün içinde yayınlanıyor. Aksi tarih belirtilmemişse yayınlandığı gün yürürlüğe girer. Bunları bileceğiz. on beş gün soru olarak sorulabilir. Yayınlandığı gün yürürlüğe girer şeklindeki bilgi soru sorulabilir. Bir yıl süreyle tekrar reddedilen kanun meclise sunulamaz. Soru olarak sorulabilir arkadaşlar. Bu sayfadan bunlar soru olarak gelir. Tamam. Evet, unutma dedim. Kanunlar aksi tarih belirtilmemişse yayınlandığı gün yürürlüğe girer. Kanunun üzerinde yürürlüğe girecek tarih yazar. Şu tarihte yürürlüğe girecektir diye yazar. Ama yazmıyorsa, hiçbir şey tarih yazmıyorsa Cumhurbaşkanı resmi gazete, resmi gazetede yayınladığı gün yürürlüğe girer arkadaşlar. Tamam mı? Ancak seçim kanunlarında yapılan değişiklikler yürürlüğe girdiği tarihten itibaren bir yıl içinde yapılacak seçimlerde uygulanmaz. Arkadaşlar bu bilgiyi daha önce vermiştim. Çok önemli. Ö S Y M soru olarak yapabilir. Seçim kanunlarında bir değişiklik yapıldı diyelim. Yani seçim kanununda bir değişiklik yapıldı. Yani milletvekili seçilme kriterleri biraz değişti. Ya da başka bir değişiklik yapıldı seçim kanununda. Seçim kanununda bir değişiklik yapıldıysa dokuz ay sonra da seçim varsa o değişiklik o, kanun, o sene uygulanmıyor. Üzerinden on iki ay ya da bir yıl geçmesi lazım ki o seçim kanunundaki değişiklik uygulansın. Tamam arkadaşlar. Onu da bileceğiz. Evet, şimdi milletler arası anlaşmaları uygun bulma durumu var. Hemen şunu soralım. Bazen soru olarak gelir. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi milletler arası anlaşmaları uygun bulma görevi var. Ama onaylama görevi kimdeydi? Cumhurbaşkanı'ndaydı. Bunu bileceğiz. Bu bilgi buradan soru olarak gelirse bu gelir. Tamam. Bakalım Anayasanın doksanıncı maddesi diyor, diyor ki Türkiye Cumhuriyeti adına yabancı devletlerle ve milletler arası kuruluşlarla yapılacak anlaşmaların onaylanması Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin onaylamayı bir kanunla uygun bulmasına bağlıdır. Bakın onaylaması Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görevidir demiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi onaylamayı bir kanunla uygun bulmasına bağlıdır. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi demesi lazım ki Şu milletler arası anlaşmayı onaylamayı uygun buluyoruz diye, diye bir kanun çıkarması lazım. Ondan sonra Cumhurbaşkanı da bu kanunu, yani şey, milletler arası anlaşmayı onaylaması lazım. Onaylama görevi Cumhurbaşkanı'nın, onaylanmayı bir kanunla uygun bulma görevi de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin. Usulüne göre yürürlüğe konulmuş milletler arası anlaşmalar kanun hükmündedir. Değerli arkadaşlarım, sağ altta kanunlar hiyerarşisi var. Bu normlar hiyerarşisi var. Genelgeler, yönetmelikler, Cumhurbaşkanlığı kararnameleri, kanunlar, uluslararası sözleşmeler, anayasa. En tepede anayasa var. Yani bütün kanunlar anayasaya uymak zorunda, tamam mı? Alttan yukarıya doğru hepsi birbirine uymak zorunda. Genelgeler, yönetmelikler, yönetmelikler kararnameye ya da kanuna uymak zorundadır. Kanunlar da yasalara uymak zorundadır. Diyor ki milletler arası anlaşmalar kanun hükmündedir. Yani kanunla milletler arası anlaşmalar denktir. Yani ikisi aynı seviyededir. Ancak bunun bir şeyi var, istisnası. Usulüne göre yürürlüğe konulmuş temel hak ve özgürlüklere ilişkin millet, milletler arası anlaşmalarla kanunların aynı konuda farklı hükümler içermesi nedeniyle çıkabilecek uyuşmazlıklarda milletler arası anlaşma hükümleri esas alınır. Yani diyelim ki temel hak ve özgürlükler konusunda kanunla milletler arası anlaşmada bir çelişki var. Kimin dediği oluyor? Milletler arası anlaşmaların dediği uygun olur arkadaşlar. Kanun değil, tamam mı? Milletler arası anlaşma hükümleri uygulanır. Temel hak ve özgürlükler konusunda sadece, tamam mı? Evet, Cumhurbaşkanı milletler arası anlaşmaları onaylar ve yayımlar. Bunu bileceğiz arkadaşlar, tamam mı? Cumhurbaşkanı'nın görevidir. Milletler arası anlaşmaları onaylamak ve yayınlamak kimin görevi? Cumhurbaşkanı'nın görevisi. Görevi. Onaylamayı bir kanunla uygun bulmak kimin görevi? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görevi. Buradan soru gelirse bu maddelerden gelebilir arkadaşlar, tamam mı? Evet, şurada bir sorumuz var. Cumhurbaşkanı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nce kabul eden kanunlar kaç gün içinde yayınlar? yedi, on beş, yirmi, otuz, kırk beş böyle bir soru gelebilir mi? Gelebilir. Kaç gün içinde yayınlıyor arkadaşlar? Daha önce söylemiştik. on beş gün içinde Cumhurbaşkanı kendine gönderilen kanunlar yayınlar veya tekrar meclise gönderir. Meclise tekrar görüşür. Tekrar Cumhurbaşkanı'na gelir. Yine on beş gün içinde yayınlamak zorunda arkadaşlar, tamam mı? Bu on beş gün soru olarak yapılabilir mi? Yapılabilir. Değerli arkadaşlarım, soru bankamızdan daha önce bahsetmiştim. Soru bankamızı yayınlamıştık. Yetki kitap nokta com'dan alabilirsiniz. Kitap seçten alabilirsiniz. İndeks kitaptan alabilirsiniz. Bütün kitap evlerinde var zaten. Oradan temin edebilirsiniz. Çözümlü Soru Bankası kitabımı yayınladım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.